Boğa ve yükselen boğalar arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni ofisimden sesleniyorum. Umuyorum enerjim size geçer. Böyle bir enerjiyle iki bin yirmi dördü devam ettirmeyi ve tamamlamayı umuyorum. Umuyorum sizin için de aynı şey geçerli olur. Şimdi iki bin yirmi dört yılını sizin için şöyle bir değerlendirelim. Neler yaşayabilirsiniz, nelere dikkat etmeniz gerekir. Şimdi birincisi Satürn gezegeniyle, yani zamanın lordu dediğimiz, karmanın efendisi dediğimiz Satürn'le başlayacağız. Şimdi Satürn bu sene arkadaşlar sizin on birinci evinizde. Bu ne zaman başladı? Mart ayında başladı bu dolanım. Mayıs iki bin yirmi beşe kadar devam edecek. Şimdi on birinci evdeki Satürn size ne verecek? Birincisi kariyerde bir planlama, bir düzenleme, bir yenilenme gelecek. Hedefleriniz artık bir tık daha değişir, biraz daha mantıklı, ayağı yere basan, daha aklı selim hedefleriniz olacak. Bunun için tabii ki Satürn her şeyi kolaylıkla veren bir gezegen değil. Onun yüzünden biraz olanlarda sizin zorlanmanız ihtimal. Bu bir. Hedeflerde ayağınızı yere bastıracak ve hedefe adım atmanız için sizi zorlayacak. Aynı şekilde Satürn on birinci evde olması sosyal çevrenizi bir derleyip toparlar. Bunu nasıl yapacak? Şimdi sosyal çevrenizde bazı kötü giden arkadaşlıklarınız vardır. Ne bileyim işte bir türlü vazgeçemiyorsunuzdur. Arkadaşınızdan belki değişir diye bir umudunuz vardır. Olur. Ama Satürn buradan geçerken size diyecek ki bırak o arkadaşı. Şöyle bir sosyal çevrenizi ayıklar. Bazen kendinizi yalnız kalmış bile hissedebilirsiniz. Ki bu bence çok güzel bir şey. Enerjinizi emen kişileri hayatınızda tutmanızın bir anlamı yok. Devamında sizi dernek, vakıf gibi kuruluşlarda da çalışır hale getirebilir. Bununla alakalı belki de bir adım atmanız gerekiyor. Desteği size Satürn verecektir. Devamında ise Jüpiter, bolluğun, bereketin gezegeni. Aynı zamanda şans gezegenimiz Jüpiter'den bahsedelim. Şimdi Jüpiter arkadaşlar Boğa burcunda, zaten sizin burcunuzda. Bu ne demek? Sizin kendinizle ilgili değişimlerin ve gelişimlerin olduğu bir zaman. Mayıs ayına kadar evlenmek isteyen Boğa burcuysanız evlilik gelebilir. Anne baba olabilirsiniz. Ailenin genişlemesi olabilir. Aynı zamanda iş fırsatlarınız artar. Kendinizi geliştirmek, dönüştürmek için ekstra ekstra fırsatlar gelir. Kendinizle ilgili uğraştığınız bir rahatsızlığınız varsa buralarda size kolaylık sağlar. Çünkü Jüpiter büyüteç görevi görür. Ne yapacak? Rahatsızlığınızı büyütecek size. Aynı zamanda çözebilmeniz için, rahatsızlığın şifalanması için peşine de şans verecek. Bu şekilde çalışan bir gezegendir. Ha, ama dikkat etmeniz gereken nedir? Mayıs ayına kadar Jüpiter'in birinci evde transiti kilo yapar. Lütfen kilo alımınıza dikkat edin.
Sonra Mayıs ayından sonra Jüpiter artık İkizler Burcu'na geçiyor ve sizin ikinci evinize geçecek. Bu nasıl olur? Jüpiter'in ikinci evden geçmesi bolluk bereket demektir. Yeni iş fırsatları demektir. Kariyer anlamında güzel gelişmelerdir. Finansal kolaylıklardır. Finansal güzellikler demektir ama şimdi her harita kişiye özel olduğu için burada şunu atlamayalım. Eğer ikinci evinizde bir kötücül gezegen var ise Jüpiter'in oraya transiti size fazla harcama yaptırabilir. Maddi kısıtlamalar getirebilir. Bu anlamda çok da fazla savruk olmadan yılı geçirmenizi tavsiye edebilirim size. Devamında ay düğümlerini konuşalım. Ay düğümleri kadersel olayları getiren noktalardır haritamızda. Benzer bir yılı siz iki bin beş iki bin altı yılında yaşamıştınız. Ne yaşamıştınız? Düğümler altıncı ve on ikinci evinizden geçmişti. Yani sağlıkla ilgili sizi sınamıştı. Sağlıkla ilgili sınandınız. Yeni iş fırsatları yakaladınız. Hastanede belki günleriniz geçti. Kariyerinizle ilgili bir değişimler oldu. Şimdi Güney Ay düğümünün altıncı evden geçmesi kişinin sağlığını bir tık bozmasına sebep olur. Orada dikkat etmeniz gereken, sağlığınıza ekstra özen göstermeniz gereken bir yıl. Günlük koşturmalar içerisinde sorumluluklarınızın farkında olmadan hızlı hareket ettiğiniz, kendinizi kaybettiğiniz, beslenmenize dikkat etmediğiniz bir yıl olabilir. Buna dikkat edin lütfen. Ama Kuzey Ay düğümü de on ikinci evinizden geçtiği için, yani Allah korusun ama hastaneyle ilgili bir işiniz olursa kolaylıkla çözülür. Bu arada on ikinci ev bilinçaltı konular olduğu için okültizme merak sarabilirsiniz. Spiritüel ilimlere merak salabilirsiniz. Bunlarla ilgili eğitim almak, ders almak isteyebilirsiniz gibi gibi. Son olarak da bu retrolardan bahsedelim. Şimdi Merkür Retrosu, zaten bu yıla girerken Merkür Retrosu ile girdik. Okey. Devamında Nisan ayında, Ağustos ayında ve Aralık ayında üç kere Merkür Retro yapacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyelim, bu tarihlerde evlilik olmaz, yapmayalım. Ne bileyim, yeni bir işe başlamayalım, ev değiştirmeyelim, iş değiştirmeyelim. Buna dikkat edelim. Venüs'te bir retro olmayacak ama Mars'ta Aralık ayında Aslan ve Yengeç burcunda bir retro yaşayacağız. Yani Aralık ayında ailevi ilişkileriniz bir tık sallanır. Oralarda bazı gerginlikler de yaşayabilirsiniz. Bunlara da hazırlıklı olalım diyorum. Umuyorum iki bin yirmi dört çok güzel geçsin. Sevgiyle kalın.